Hepinize tekrar bugün sizlerle beraber Goley yepyeni bir seri. Yani seri dediğim, yani seri değil. Yani seri. Böyle yani arkadaşlar. Goley Türkçe tabanlı futbol oyunu arkadaşlar. Çok güzel, çok kafa dağıtan, stres alan bir oyun bana göre. Ah, yanlışlıkla enter tuşuna bastım. Formalar karışıyor bir de ya. Palacio direkten döndü. Bir şut daha. Kaleci Keylor Navas. İlk atak. İlk önemli olan ataklardan birimizi yaptık. Bizden gidiyor. Gol be! Evet arkadaşlar, 1-0 öndeyiz. Çok güzel bir şut Zinedine Zidane'dan. Oo. Gareth Bale. Oo, Julio Cesar. Ah be. Ah be Kovacic. Herkes defans. İnternet. O adam vurmuş bile. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir oyun hızlandı. Bir şeyler oldu. Neyse. Neymar. Mehmet. Oo, Mehmet de geçti. Offside. Aynen öyle ya. Bu spiker kimi tutuyor ya? Ne yaptın Zidane? Uf! O gol olsa enfes bir gol. Şöyle izletecektim size. Arkadaşlar bu videoya 8 like'dan fazlası gelirse Eray ile beraber, Eray'la. Bunu ben kendim diyorum arkadaşlar. Eray'ın haberi yok. İzliyorsa haberi vardır. İzlemiyorsa haberi yoktur zaten.
Palacio yine aynı şekilde çıktı. Arkadaşlar dediğim gibi eğer videoya 8 like gelirse ya da gelmezse de gelirse zaten ben Eray'la beraber video çekmeyi düşünüyordum. Video çekeceğiz arkadaşlar. Onunla beraber Higuain, Mehmet, Neymar, Zidane, Palacio, Pepe, Higuain, Julio Cesar. Ve Cesar kurtarıyor. Şu an bir gol öndeyiz ama her şekilde skor değişebilir. Ah be, ne varsa çok antrenman şutu gibi bir şut oldu. Rüdiger, Zidane. Zidane alamadı. İlk yarı 1-0 öndeyiz. İkinci yarıyla. Yedeklerimizde Benzema ve Buffon var arkadaşlar. Onları değiştireceğim. Ah yapma. Dur Mehmet. Aa ne yaptım be? Ben kaleci açılıyor dedim. Aşırma atayım dedim, olmadı. Bir gol be! 2-2. Evet arkadaşlar, sevinçleri geçeceğim arkadaşlar. Aynen öyle. İki farklı öndeyiz ama adam toparlanır gelir melir. Of. Of. Pepe. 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 Evet. Spiker hataları arkadaşlar. Götze diyeceğine Bale, yani Bale diyeceğine Götze dedi. Yani diyemedi. Aa, Palacio, Palacio. Arbeloa. Hadi buradan bir şut. Yapma be. Onu alın verin Zidane'a. Diğer.
Aha Zidane'da top. Zidane. Atıyor pasını. Palazzo çok güzel şut çekiyor bakın. Vurduramadım. Vurdursam görürsünüz. Bakın arkadaşlar roket gibi bir ayağı var. Güzel vuruyor. Yani isteyeni böyle değiş tokuşlar da yapabiliriz. Mesela transfer için yapabiliriz. Ana. Ha Zidane da. Oo, kalecinin üstüne atma Zidane. Bu gol olsun. Aynen öyle. Bir gol bile yemeyin. Uf. Kovacic at bir pas müthiş. Müthiş. Kaptanı Palazzo. Palazzo çok kötü vuruyorsun. Palazzo. Rüdiger sen de vur. Aha farklı dışarı Rüdiger. Artık Allah'a şükür. Evet. Yani yendik arkadaşlar, yani kesin bu. Bilmiyorum, durun durun. Oy. Orada durumlar karışık. Helal Julio Cesar'ın üstüne. Maç bitti ve biz kazanıyoruz arkadaşlar. İlk maçımız galibiyetle başlıyoruz. Evet. Şöyle bir tam paket aldık. Lobiye gidelim. İşte şöyle maçın ödülü. Şöyle özel galibiyet modu şeyi kazandık arkadaşlar. Galibiyet moduna da bunu bitirince gideceğiz arkadaşlar. Hakan 2 oldu. Drogba 2 oldu. Neden seviyelim ya? Evet yaptım arkadaşlar. Hızlı Drogba'nın 50 fazla iyi değil ama. Arkadaşlar ben 2 dakika videoyu durdurayım, geri geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ve bizim oyuncularımız kondisyonu yok. Biliyor musunuz arkadaşlar? Öyle idare edeceğiz. Çabuk yorulacağız yani arkadaşlar. Bu maç bu yüzden yenilebiliriz.
Aa, uzaklaştıralım. Palazzo. Abi hiç iyi koşamıyorsunuz ki ya. Ne yaptın Palazzo? Kondisyonunu doldurmayı unutmuşum ya. O çok kötü oldu. Aha sakatladım. Gol. Bunda hiç şansımız yok. Geçmem lazım arkadaşlar. Çünkü hızı ondan daha iyi. Ve bizim hepsi ölmüş. Hepsi ölmüş arkadaşlar yani bildiğiniz. Sadece Benzema açacağız. Benzema de alacak gelecek vuracak arkadaşlar. Bu kadar yani. Planım bu şimdilik ama ilk golü yedik diye üzülmeyelim arkadaşlar. Daha fazlasını yememek için. Moralimizi yüksek tutarak çok iyi işler başarabiliriz. Evet, böyle bir konuşma yaptıktan sonra oyunu artık sen gelebilir misin? Evet. Of. Of, çok az farklı dışarıya. Bu niye öyle yaptıysa? Arkadaşlar şöyle vurayım. O da molada kalsın. Yani 2 dakika. Şuradan. Evet arkadaşlar, adam şu an bana diyordur ki niye bu mola yaptı vesaire vesaire diyordur. Ya da daha kötü kelimeler kullanıyordur diye düşünüyorum. Evet, adamlar gelecek açacak şimdi. Ya Rüdiger'e verin. Acısına vermeyin. Hadi Benzema.
2. Umutlar, ümitler, her şey bitiyor. O kondisyonum bir olsa var ya. Yok kondisyonum yok. Kondisyon çok önemli. <clears throat> Kondisyon yok, kondisyon. İlk yarıdan 2-0 yani daha. Ne kadar yiyeceğiz o da belli değil. Bunu da yedik. Uf. Bakın abi atamıyorlar adamlar. Atamıyorlar. Yuh. Yuh. Aa, onu da mı sakatladın? Aa. Zidane'da da bari bir şeyler yok ki kimsede. Var forvet oyuncularında bir şey olaydı. Al. Yok hiçbir şey yok. Aha sakatladık. Ne yapıyorum ya? Ha, Palazzo gitmiş. Ne yapayım? Elimden hiçbir şey gelmiyor. Neyi nereye? Zidane'ı bari forvete koyayım. İleride direkt alsın vursun. Şunu şöyle geçireyim de şunu. Hadi. Kovacic. İnşallah. İlk yarı böyle bitiyor arkadaşlar. Var birazcık dinlensin. Takımın haline bakın. Takım. Arkadaşlar takım bitti. Takım öldü. Benzema'da var kondisyon. Bakın şimdi Zidane'a bak. Sırf Zidane bir şey yapabilir diye onu gidip forvete aldım. Korner mi? Taç mı? Korner. Hadi inşallah. Gol be! 2-1. Umutlandık evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir umut. Bir umut, bir ümit. Ümitler yeşermeye başlıyor. Adamlar bir koşsa. Müthiş bir pas. Zidane, Zidane. Vur. Oo, korner. Hemen şöyle atayım. Hadi. Ah be, aldılar. Ah, azıcık daha köşeye vursaydım ben kaleci şey yapabilirdi. Hayır. Tam umutların, ümitlerin şey yaptığı anda, geldiği anda, aha Benzema. Vur. Gol be! İkinci gol. 2-2. Tak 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 tak. Tak. 2-2. Rakip şimdi keçileri kaçırıyor. Ah be, 3-2. Umutlar bitmiyor, umutlar yok. Hayır. Böyle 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 gideceğiz yani, ne yapalım. Benzema da bir gol attı ya, helal olsun. Buraya gel. Al. Kim var? Kimsecikler yok. Uf, Sezar. Güzel. Oraya değil işte ya. Ha, yandı. Çıkar kaleci Sezar. Uf. Çok kötü attı. Kaleci. Ya kondisyonumuz olsa ben bunu atarım. Cidden atarım. Uf. Dakika 82, ben artık ne yapayım? Neyi nereye koyayım? Şunu şunu bir yer değiştir. Sen de seni yer değiştir. Bir şeyler ayarlamaya çalışıyorum ama bitmiş. Yok. Kondisyon.
Arkadaşlar geldim. Zaten son dakikalar. Hayır. Hayır. Çok güzel. Çok güzel. Bari bir gol. Beraberlik istiyorum. Takımımız ilk galibiyetini aldı ama şimdi de yenilgiye. Aynen. Hadi belki. Nereye attın ya? Oraya. Gidip sakat adama mı attın topu ya? Ayıp ayıp. Abi adamlar bitti. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, dislike atmayı. Evet, istiyorsanız arkadaşlar, burada zorlama yok. Evet arkadaşlar, güle güle, hoşçakalın ve bay bay.